Caribbean Queen. No more games. Just you and me on the dance floor. Yeah. Yeah. I see your eyes. I see the way that you've been watching me. I do it for you. Come to me and you get what you like. 'Cause I've been around the world and I'm ready to slow it down for you. Boy, if you take your time, you can have what you like. Boy, I can feel you, and I'm thinking that I like it. I can't let you touch it now, but I wanted to try. Whisper my name, it gets me so excited. Boy, don't you stop that now. I'm about to let you have it. Have it. Caribbean same dream, and our hearts that beat as one. No more love on the run. Now we're sharing the same dream, and our hearts that beat as one. No more love on the run. No more on the run. No more. Now we're sharing the same dream, and our hearts that beat as one. No more love on the run. No more on the run. No more. Ooh, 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 ooh. Yeah. Ooh, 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 ooh. I'll be your queen.
No more games. Just you and me on the dance floor. Caribbean Queen. No more games. Just you and me on the dance floor. Yeah. Yeah. I feel your eyes. I see the way that you've been watching me. I do it for you. Come to me and you get what you like. 'Cause I've been around the world and I'm ready to slow it down for you. Boy, if you take your time, you can have what you like.
Caribbean queen, now we're sharing the same dream, and our hearts that beat as one. No more love on the run.
Boy, I can feel you, and I'm thinking that I like it.
Feel me,
I can't let you touch it now, but I wanted to try. Whisper my name, it gets me so excited. Boy, don't you stop that now. I'm about to let you have it. Have it.
Now we're sharing the same dream, and our hearts that beat as one. No more love on the run. Caribbean queen, now we're sharing the same dream, and our hearts that beat as one. No more love on the run.
On the run, no more.
Caribbean queen, now we're sharing the same dream, and our hearts that beat as one. No more love on the run.
On the run, no more. Yeah. I'll be your queen. No more games.
Just you and me on the dance floor. Caribbean Queen. No more games. Just you and me on the dance floor. Yeah. Yeah. I feel your eyes. I see the way that you've been watching me. I do it for you. Come to me and you get what you like. 'Cause I've been around the world and I'm ready to slow it down for you. Boy, if you take your time, you can have what you like.
Caribbean queen, now we're sharing the same dream, and our hearts that beat as one. No more love on the run.
Boy, I can feel you, and I'm thinking that I like it.
Feel me,
I can't let you touch it now, but I wanted to try. Whisper my name, it gets me so excited. Boy, don't you stop that now. I'm about to let you have it. Have it.
Now we're sharing the same dream, and our hearts that beat as one. No more love on the run. Caribbean queen, now we're sharing the same dream, and our hearts that beat as one. No more love on the run.
No more on the run, no more.
Caribbean queen, now we're sharing the same dream, and our hearts that beat as one. No more love on the run.
No more on the run, no more. Ooh, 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 ooh. Yeah. Ooh, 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 ooh. I'll be your queen. No more games. Just you and me On the dance floor. Caribbean Queen. No more games. Just you and me on the dance floor. Yeah. Yeah. I feel your eyes. I see the way that you've been watching me. I do it for you. Come to me and you get what you like. 'Cause I've been around the world and I'm ready to slow it down for you. Boy, if you take your time, you can have what you like.
Caribbean queen, now we're sharing the same dream, and our hearts that beat as one. No more love on the run.
Boy, I can feel you, and I'm thinking that I like it.
Feel me,
I can't let you touch it now, but I wanted to try. Whisper my name, it gets me so excited. Boy, don't you stop that now. I'm about to let you have it. Have it.
Now we're sharing the same dream, and our hearts that beat as one. No more love on the run. Caribbean queen, now we're sharing the same dream, and our hearts that beat as one. No more love on the run.
On the run, no more.
Caribbean queen, now we're sharing the same dream, and our hearts that beat as one. No more love on the run.
No more on the run, no more. Ooh, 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 ooh. Yeah. Ooh, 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 ooh. I'll be your queen. No more games. Just you and me on the dance floor.
Caribbean Queen. No more games. Just you and me on the dance floor. Yeah. Yeah. I see your eyes. I see the way that you've been watching me. I do it for you. Come to me and you get what you like. 'Cause I've been around the world and I'm ready to slow it down for you.
Evet Özgür Spor bugün son saniye Temir'in penaltısıyla beraberliğe getirdiğiniz maçı.
Evet.
Evet kaptan, söz sende.
Çok üst düzey bir mücadele. Rakip gerçekten çok iyi. Yani yirminin üzerinde maç yaptık ama bu kadar iyi rakiple oynamadık şu ana kadar. Diyebilirim ki S S'ten de daha iyiler. Sert mücadele oldu. Kırıcı bir mücadele oldu. Arkadaşlardan özür dileriz. Güzel bir lig oluyor. Gittikçe çekişiyoruz. İnşallah playoff'ta biz de olacağız.
Peki bugün Halit'le e, kendi takım arkadaşın Halit'le bir, bir pozisyonda yanlışlıkla da olsa onu sakatladın. Bu pozisyon hakkındaki düşüncelerini alalım.
Orada İbrahim abi topu çıkardı. Bir an adamın önünde kaldı. Vurmasın diye ben de ayağımı uzattım. Halit abi de o esnada topu hareket etmiş, görmedi. Bütün takım arkadaşlarımı, rakibi de tebrik ediyorum. Çok güzel maçtı. Hakemin de ayağına sağlık.
Evet Halit, senden de birkaç söz alalım.
Ben de aynı Mehmet'e düşündüklerine katılıyorum. Gerçekten güzel bir lig. Güzel takımlar var, daha iyi. Mücadeleleri de görüyoruz. Biz de tabii ki bunlara ayak uydurmaya çalışıyoruz. Daha iyi olmaya çalışıyoruz. Arkadaşımın dediği gibi de takım da güzel rakip. Bayağı iyiydi. Güzel bir maç oldu. Onlara da teşekkür ediyorum.
Bundan sonraki maçlarda başarılar beyler.
Eyvallah kardeşim.
Evet İstanbul bugün e, son dakika Temir'in penaltısıyla berabere kapattınız maçı.
Vallahi bugün
Maç hakkındaki yorumlarını alalım.
Vallahi maç çok iyiydi. Bugün kaptanımız yoktu. Ee, onun yokluğunu, boşluğunu doldurmaya çalıştık ama dönem dönem eksik kaldığımız anlar oldu. Topu çok bazen olumsuz kullandık. Onur kardeşimizin bugün çok ekstra performansı var. Attığı goller zaten tamamen bireysel yeteneğiyle ilgili. Biz de iyi mücadele ettik. İlham da bugün dinamo gibiydi. Gerçekten çok koştu, mücadele etti. Maç çok keyifliydi. Arkadaşlar da çok iyiydi. Güzel maç oldu. Ara ara sertlikler oldu ama herkesin ayağına sağlık. İlham ve Onur konuşuyor şimdi.
Güzel mücadeleydi.
Evet İlhan.
Orta sahada Ferdi abinin yokluğunda üretkenliğimiz çok azaldı bizim.
Burak.
Yani çok gereksiz bir puan kaybı gibi oldu. Kendi hatamızdan son dakika puanı bıraktık. Playoff'larda bunları yapmamaya çalışacağız.
Evet Onur, bugün gerçekten çok şahane goller attın. Performansın çok üstünde.
Goller güzel oldu da işte ancak bir puana yetti. Tecrübesizliğimizin kurbanı olduk diyelim. Yani zaman geçirebilirdik, öndeydik. Artık playoff'ta bunları yapmamaya bakacağız. İddialıyız.
Bundan sonraki maçlarda başarılar.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.